Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Ramazan boyunca İktisat Risalesini okumaya devam ettik. En son 7. nükteden okuduk. 7. nükteyi ikiye bölmüştük. İki ders yapacağız diye. Birinci dersinde, geçen yaptığımız derste 7. nükteden iki nükteyi okuduk. Şimdi de 3. neticeden devam edeceğiz. Burada üstadımız en başta israfın hırsı netice verdiğini, hırsın da 3 neticesinin olduğunu bahsetmişti. Birinci neticesi kanaatsizlikti. Bunun üzerinde durduk. Hırsın ikinci neticesi ise haybet ve hasaretti. Üstadımız bunu anlatan hem zihayat aleminden hem de insanlık aleminden hem de insanın kendi günlük hayatında yaşamış olduğu bazı hadiselerden hırsın nasıl bir haybet, yani mahrumiyet ve hasar, bir zarar olduğundan uzun uzun bahsetti. Şimdi de üçüncü neticesini okuyup inşallah dersimizi bitirelim. Böylelikle Ramazan'da da İktisat Risalesini bitirmiş olacağız. Ramazan'dan önce de Şükür Risalesini okumuştuk ve Ramazan Risalesini okumuştuk. Ramazan'a hazırlık babından. Ramazan boyunca da Perşembe günleri, bir de pazartesi günleri İktisat Risalesini takip ettik. İnşallah onun da sonuna geldik. Cumartesi günleri de malum tevhid hakikatlarından okumuştuk. Onlar da böylelikle tamamlanmış oldu. 7. nükte, 3. neticeden devam edelim. 3. netice, hırs ihlası kırar, ameli uhreviyeyi zedeler. Çünkü bir ehli takvanın hırsı varsa teveccühü nası ister. Teveccühü nası müraat eden ihlası tammı bulamaz. Bu netice çok ehemmiyetli, çok cai dikkattir. Hırs ihlası kırar, ameli uhreviyeyi zedeler. Demek ki hırsın bir neticesi de, üçüncü neticesi de burada bahsedilen ihlası kırması ve ahirete dair yaptığımız amelleri zedelemesi. Çünkü bir ehli takvanın hırsı varsa teveccühü nası ister. İnsanların kendini beğenmesini, kendine müteveccih olmasını ister. Teveccühü nası müraat eden, insanların teveccühünü, beğenisini arzu eden, onu isteyen ihlası tammı bulamaz. Tam bir ihlasa ne yapamaz? Kavuşamaz. Cenab-ı Hakk'ın rızasını tam manada takip edemez. Çünkü insanların rızasını hedef alır. Onlar beni beğensin, onlar benden hoşnut olsun, onları memnun edeyim diye Cenab-ı Hakk'ın rızası bazen ikinci, üçüncü planda kalabilir veya ihlası esas alsa da tam bir ihlas olmaz. Dolayısıyla ihlası da zarar görür. Demek ki hırs ihlası kırıyor. Neden? İnsan demek ki bir ehli takvada Hırs varsa neyi istiyor? Teveccüh-ü nası istiyor. İnsanların kendisini beğenmesini, kendisine müteveccih olmasını arzu ediyor. Oradan da ihlas kırılıyor. Dolayısıyla ahirete dair yapmış olduğu ameller zedeleniyor, zarar görüyor. İşte bu netice çok ehemmiyetli, çok cayı dikkattir diyor. Demek ki üstadımız da burada özellikle ehli takvaya bakan, hırsın ehli takvaya bakan yönünü almış oldu. Birincisinde daha çok çalışmaya bakan yönünü aldı. Kanaatsizlik veriyordu hırs. Dolayısıyla insanın şevkini kırıyordu çalışmaya karşı. İnsanı tembelliğe atıyordu ve neticesinde de kolay ve rahat bir rızkı kazanmak yolunda gayret çaba gösteriyordu. Bazen de gayrimeşru daireye, gayrimeşru bir şey yollara başvurabiliyordu. İkinci neticesinde de daha çok haybet ve hasaret, mahrumiyet ve zararları yönünde duruldu. Bunlar da günlük hayatımızda belki karşılaştığımız bazı misallerle verildi. Üçüncüde ise daha çok demek ki ehli takvaya, ehli imana bakan yönüyle hırsın zararı nedir? Onun üzerinde durulmuş oluyor. Demek ki ihlası kırıyor ve ameli uhreviyeyi zedeliyor. İşte bu netice de demek ki ehli iman için, hususan ehli takva için çok mühim, çok ehemmiyetli, çok üzerinde durulması gereken bir netice. Elhasıl şimdi 7. nükteyi üstadımız burada hepsini beraber toparlıyor. İsraf kanaatsizliği intac eder, netice verir. Kanaatsizlik ise çalışmanın şevkini kırar, tembelliğe atar, hayatından şekva kapısını açar, mütemadiyen şekva ettirir. Devamlı olarak insana şekva kapısını açar ve şikayet ettirir. Hayatından şikayet ettirir. Demek ki israf hırsı netice veriyordu. Hırs da kanaatsizliği, kanaatsizlik tembelliği, tembellik çalışmaya şevki kırıyor, hayattan şikayet kapısını açıyor. Devamlı bir şikayet hali insana veriyor demek ki. Haşiye, evet, hangi müsrif ile görüşsen, hangi israf eden birisiyle, bir zat ile görüşsen, şekvalar işiteceksin, şikayetler duyacaksın. Ne kadar zengin olsa da yine dili şekva edecektir. O müsrif insan ne kadar zengin olsa da yine şikayet edecektir. En fakir fakat kanaatkar bir adamla görüşsen şükür işiteceksin, şükür duyacaksın. Demek ki israf insana şikayet hali veriyor, kanaat ise insana şükür hali veriyor. Bunları netice veriyor. Evet, israf kanaatsizliği intac eder. Kanaatsizlik ise çalışmanın şevkini kırar, tembelliğe atar. Hayatından şekva kapısını açar. Mütemadiyen devamlı olarak şekva ettirir, şikayet ettirir. Hem ihlası kırar, riya kapısını açar. Hem izzetini kırar, dilencilik yolunu gösterir. İktisat ise kanaatı intac eder. Demek ki iktisat da bunun tam zıttı.
İsraf şikayete sebep oluyor. Hatta insanın izzetini kırıyor, dilencilik kapısını açıyor. İsraf, iktisat ise kanaatı netice veriyor, insanı şükre sevk ediyor. Azze men kana'a, zelle men tema'a. Yani kanaat eden aziz olur, tama açgözlülük yapan, gösteren zelil olur, zillete düşer. Hadisin sırrıyla kanaat izzeti intac eder. Hiç kimseye yüz suyu dökmeye gerek kalmaz. Ellerine bakmaya gerek kalmaz. Onların minnetini almaya gerek kalmaz. Dolayısıyla insan izzetiyle, vakarıyla yaşar, hayatını devam ettirir. Hem saye ve çalışmaya teşcih eder. Kanaat insanı çalışmaya teşvik eder. Şevkini arttırır. Şevkini ziyadeleştirir, çalıştırır. Çünkü mesela bir gün çalıştı, akşamda aldığı cüz'i bir ücrete kanaat sırrıyla ikinci gün yine çalışır. Çünkü ona aldığı ücrete, gelirine kanaat ediyor. O kanaat ona yeni bir şevk veriyor. Ertesi gün bir daha çalışıyor. Çünkü kanaatkar. Kanaat etmese netice ne olur? Elbette ki kanaat etmediğinden dolayı çalışmaya şevki de gelmez. Zaten onu söyleyecek. Müsrif ise kanaat etmediği için ikinci gün daha çalışmaz. Çalışsa da şevksiz çalışır. Hem iktisattan gelen kanaat şükür kapısını açar. Hem iktisattan gelen kanaat şükür kapısını açar, şekva kapısını kapatır. Demek ki kanaat nereden geliyormuş? İktisattan geliyor. Demek ki iktisat eden aynı zamanda kanaat eder. O yüzden iktisat bu yüzden de önemli. İktisat eden zaten kanaat etmiş oluyor. Kanaat eden de şükür kapısı açıyor. Cenab-ı Hakk'a şükür ediyor. Zaten yaratılmasının bir hikmeti, bir gayesi Cenab-ı Hakk'ın ondan beklediği bir meyvede şükür meyvesi olduğu için iktisat dolayısıyla şükür meyvesini de vermiş oluyor. Hayatında daima şakir olur. Hayatında her zaman şükreden bir kul olur. Hem kanaat vasıtasıyla insanlardan istina etmek cihetinde teveccühleri aramaz. Maddi manevi kanaatine, kazancına razı olması, kanaat etmesi sırrıyla da insanlara yüz suyu dökmez, onların ellerine bakmaz. Hem maddi hem manevi noktadan teveccüh nası aramaz. Dolayısıyla bu istina ile de ne yapar? Kanaat vasıtasıyla o insanların minnet çekme, insanların zillete düşme, dilenciliğe düşmeden de ne yapar? Kurtulmuş olur. Teveccühü nası aramaz. İnsanların teveccühlerini, kendisini bilmesini, kendisini takdir etmesini aramaz. İhlas kapısı açılır, riya kapısı kapanır. İhlas kapısı açılır, riya kapısı kapanır. Mesela insan gelirine razı olduğu gibi, diyelim ki bir ehli iman da bu manada düşünsek, diyelim ki böyle iman Kur'an hakikatlerini anlatıyor.
Bu noktada bakılsa, hırsla hareket etse, niye benim bu kadar talebem yok, niye benim başka zatlar gibi müritlerim olmuyor, ne o kadar çok müridim yok dese, hırsla böyle buna çalışsa, mürit toplamaya çalışsa burada ihlas kırılıyor, riya giriyor, teveccüh nası aradığın için. Ama eğer kanaat vasıtasıyla onları da kanaat etse, manevi kazancına da kanaat etse, kendi talebelerine, müritlerine de, cemaatine de kanaat etse, buradan ihlas kapısı açılıyor, riya kapısı da kapanıyor. Demek ki kanaat eden insan aynı zamanda teveccüh nası aramıyor. Dolayısıyla ihlas hareket etmiş oluyor. İktisatsızlık ve israfın dehşetli zararlarını geniş bir dairede müşahede ettim. İktisatsızlık ve israfın dehşetli zararlarını geniş bir dairede müşahede ettim. Şöyle ki, ben 9 sene evvel mübarek bir şehre geldim. Kış münasebetiyle o şehrin menabi servetini göremedim. O şehrin servet kaynaklarını göremedim kış münasebetiyle. Yani demek ki bütün mahlukat kışın malum, kimisi ölüyor, kimisi uykuya yatıyor. Dolayısıyla oradaki o yeşillikler, o bağlar, bahçeler, onlardan gelen mahsulat görünmüyor. Üstad da diyor ki o şehrin menabi servetini göremedim. Onlara gelir kaynağı olan, servet kaynağı olan o kaynakları göremedim. Allah rahmet etsin, oranın müftüsü birkaç defa bana dedi: ahalimiz fakirdir. Bu söz benim rikkatime dokundu, şefkatime dokundu, acıdım. 6 sene sonraya kadar daima o şehir ahalisine acıyordum. 8 sene sonra yazın yine o şehre geldim. Bağlarına baktım. Merhum müftünün sözü hatırıma geldi. Fesubhanallah dedim. Bu bağların mahsulatı şehrin hacetinin pek fevkindedir. Bu şehir ahalisi pek çok zengin olmak lazım gelir. Hayret ettim. Üstadımız bakıyor, bu şehirde bağlar, bahçeler, bunlardan gelen mahsulat bu şehir ahalisini çok zengin yapması lazım. Peki bunlar niye fakir düşmüşler o zaman diye üstadımız hayret ediyor. Beni aldatmayan ve hakikatlerin derkinde bir rehberim olan bir hatırayı hakikatle anladım. İktisatsızlık ve israf yüzünden bereket kalkmış ki o kadar menabi servetle beraber o merhum müftü ahalimiz fakirdir diyor. Demek ki üstadımız hayatında çok tecrübe etmiş. Neyi? İktisatsızlık ve israf yüzünden ne oluyor? Bereket kalkıyormuş. Üstadımız bunu çok tecrübe ettiği için ne diyor burada? Hayatında diyor beni hiç aldatmayan ve hakikatların derkinde bir rehberim olan bir hatırayı hakikatle. Bu manada bir hatıra, bir tecrübelerini ne yapıyor? Hatırlıyor ve diyor ki iktisatsızlık ve israf yüzünden burada, bu memlekette bereket kalkmış ki o kadar menabi servetle, o kadar servete vesile olacak kaynaklar varken, bağlar, bahçeler varken O merhum müftü ahalimiz fakirdir diyordu. Evet, zekat vermek ve iktisat etmek. Zekat vermek ve iktisat etmek malda bir tecrübe sebebi bereket olduğu gibi israf etmek ile zekat vermemek sebebi ref-i bereket olduğuna hadsiz vakıat vardır. Demek ki zekat ve iktisat bunlar ne yapıyor? Malı bereketlendiriyor. Bereketlenmesine sebep oluyor. Hem de bununla ilgili çok tecrübeler olduğunu üstadımız söylüyor. İsraf etmek ve zekat vermemek de tam tersi bereketin kalkmasına sebep oluyor. Bununla ilgili de çok vakalar olduğunu üstadımız beyan ediyor. Demek ki bunlar hayatta çok tecrübe eden şeyler. Demek ki zekatı vermekle mal ne olmaz? Azalmaz. Tam tersi bereketlenir. İktisat etmekle de aynı şekilde mal, mülk, servet yine bereketlenir, azalmaz. Ama israf edersek, zekat vermezsek, iktisatsızlık yaparsak işte bunlar malımızın, mülkümüzün, servetimizin azalmasına sebepler oluyor demek ki. Şimdi burada üstadımız insanın beden cihetiyle nasıl israfata gittiğine dair bir misal verecek, bir izah getirecek İbn Sina'nın meşhur sözleriyle. İslam hükemasının Eflatun'u ve hekimlerin şeyhi ve filozofların üstadı dahi meşhur Ebu Ali İbn Sina yalnız tıp noktasında külü veşrebu ve la tusrifu ayetini şöyle tefsir etmiş. Demek ki bu ayetin birçok noktalara bakan yönleri var. İbn Sina bu ayeti tıp noktasından şöyle tefsir etmiş. Demiş: Cemaatu tıbbe fil beyteyni cem'an ve husnul kavli fi kasril kelam ve kallil in ekelte ve ba'de eklin tecenneb ve şifai fil inhidam ve leyse alen nüfusi eşeddu halen min idhalit ta'ami alet ta'am. Yani ilmi tıbbı iki satırla topluyorum. Sözün güzelliği kısalığındadır. Yediğin vakit az ye, yedikten sonra 4-5 saat kadar daha yeme. Şifa hazımdadır. Yani kolayca hazmedeceğin miktarı ye. Nefse ve mideye en ağır ve yorucu hal taam taam üstüne yemektir. Haşiye, yani vücuda en muzur, insanın vücuduna en zararlı 4-5 saat fasıla vermeden yemek yemek veyahut telezzüz için, sırf lezzetin hatırı için mütenevvi yemekleri birbiri üstüne mideye doldurmaktır. İbn Sina'nın sözünü bir daha okuyalım.
İlmi tıbbı iki satırla topluyorum. Sözün güzelliği kısalığındadır. Yediğin vakit az ye. Yedikten sonra 4-5 saat kadar daha yeme, şifa hazımdadır. Yani kolayca hazmedeceğin miktarı ye. Nefse ve mideye en ağır ve yorucu hal, taam taam üstüne yemektir. Cai hayret ve medarı ibret bir tevafuk. İktisat Risalesini üçü acemi olarak 5-6 ayrı ayrı müstensih, ayrı ayrı yerde, ayrı ayrı nüshadan yazıp birbirinden uzak, hatları birbirinden ayrı, hiç elifleri düşünmeyerek yazdıkları her bir nüshanın elifleri duasız 51, dua ile beraber 53'te tevafuk etmekle beraber. İktisat Risalesini 5-6 ayrı müstensih abiler kaleme alıyorlar, yazıyorlar. Bunların hepsinin ayrı ayrı hatları olduğu halde, birbirinden uzaklar oldukları halde, hatta bunlardan üçü de acemi olduğu halde bakıyorlar ki yazılan İktisat Risalesi'nin eliflerini topluyorlar. Duayı da dahil ettikleri zaman, duada bulunan elifleri de dahil ettikleri zaman 53, etmedikleri zaman 51 adedi çıkıyor, tevafuk ediyor. Peki bu nasıl bir tevafuk olacak? Şimdi devamını okuyalım. İktisat Risalesi'nin tarihi telif ve istinsahı olan Rumice 51 ve Arabi 53 tarihinde tevafuku ise şüphesiz tesadüf olamaz. İktisat Risalesi de Rumi tarihe göre 1351 tarihinde, Arabi tarihe göre yani Hicri tarihe göre de 1353 tarihinde yazılmış. 1934 senesine tekabül ediyor. Dolayısıyla duasız 51 Rumi tarih olan 1351'e, dualı 53 ise Hicri tarih olan 1353'e böylelikle tevafuk etmiş oluyor. İktisattaki bereketin keramet derecesine çıktığına bir işarettir. Ve bu seneye sene-i iktisat tesmiyesi layıktır. Evet, zaman 2 sene sonra bu keramet-i iktisadiyeyi iki harbi umumide her taraftaki açlık ve tahribat ve israfatla ve nevi beşer ve herkes iktisada mecbur olmasıyla ispat etti. Burada da ayrı bir tevafuğu söylüyor. Bu risaleyi yazdıkları seneden 2 sene sonra da bu ikinci harbi umumi patlıyor ve böylelikle herkes iktisada mecbur kalıyor. Adeta bu İktisat Risalesi de onlara reçete gibi olmuş oluyor. Şuradan İktisat Risalesi böylelikle bitmiş oluyor. Onun başından böyle iktisatla ilgili çok çarpıcı birer cümlelik yerleri okuyarak dersimizi bitirelim. Her bir nükteden birkaç noktaya dikkati çekerek iktisat nedir, israf nedir, bunların özellikleri nedir? Sadece o bahislerle ilgili üstadımızın beyan ettiği yerlerden birkaç yer okuyup bitirelim. Evet, iktisat Şuradan alalım. İsraf <clears throat> şükre zıttır. Nimete karşı hakaretli bir istihfaftır. İktisat ise nimete karşı ticaretli bir ihtiramdır. Evet, iktisat hem bir şükrü manevi, hem nimetlerdeki rahmet-i ilahiyeye karşı bir hürmet, hem kat'i bir surette sebebi bereket, hem bedene perhiz gibi bir medar-ı sıhhat, hem manevi dilencilik zilletinden kurtaracak bir sebebi izzet, hem nimet içindeki lezzeti hissetmesine ve zaten lezzetsiz görünen nimetlerdeki lezzeti tatmasına kuvvetli bir sebeptir. İsraf ise mezkur hikmetlere muhalif olduğundan vahim neticeleri vardır. İktisat ve kanaat hikmet-i ilahiyeye tevfiki harekettir. İktisat ve kanaat hikmet-i ilahiyeye tevfiki harekettir. Kuvve-i zaikayı kapıcı hükmünde tutup ona göre bahşiş verir. İsraf ise o hikmete zıt hareket ettiği için çabuk tokat yer, mideyi karıştırır, iştihayı hakikiyi kaybeder, tenevvü etmeden gelen suni bir iştihayı kazibe ile yedirir, hazımlığa sebebiyet verir, hasta eder. İsraf etmemek şartıyla ve sırf vazife-i şükraniyeyi yerine getirmek ve enva niyam-ı ilahiyeyi, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin çeşitlerini hissedip tanımak kaydı ile ve meşru olmak ve zillet ve dilenciliğe vesile olmamak şartıyla lezzetini takip edebilir. İktisat eden maişetçe aile belasını çekmez. Bu bir hadis-i şerif. La ye'ulu men iktasede hadis-i şerifi sırrıyla iktisat eden maişetçe aile zahmet ve meşakkatini çok çekmez. Evet, iktisat kat'i bir sebep bereket ve medar-ı hüsnü maişettir. İktisat etmeyen zillet zillete ve manen dilenciliğe ve sefalete düşmeye namzettir. Bu zamanda israfata medar olacak para çok pahalıdır. Mukabilinde bazen haysiyet, namus, rüşvet alınıyor. Bazen mukaddesat-ı diniye mukabil alınıyor. Sonra menhus bir para veriliyor. Manevi 100 lira ile, manevi 100 lira zarar ile maddi 100 paralık bir mal alınır. İktisat sebebi izzet ve kemaldir. İktisat sebebi izzet ve kemaldir. İktisat izzet ve cömertliktir. Hısset ve zillet, cimrilik ve zillet, aşağılık, aşağılara düşmek, ehli israf ve tebzirin zahiri merdane keyfiyetlerinin iç yüzüdür.
İktisat izzetle cömertliktir. Hıssetle zillet, ehli israf ve tebzirin zahiri merdane keyfiyetlerinin iç yüzüdür. Malını, mülkünü, parasını, hatta zamanını, vücudunu lüzumsuz boş yerlerde geçirenler, demek ki onların zahirane görünen merdane keyfiyetlerinin iç yüzü nedir? Hısset, cimrilik ve zillet aşağılıktır. Evet. İktisat ve hisset birbirinden çok farkı var. Ahlak-ı âliye-i peygamberiyeden olan ve belki kainattaki nizam-ı hikmeti ilahiyenin medarlarından olan iktisat ise sefillik ve bahillik ve tamakarlık ve hırsın bir halitası olan hisset ile, cimrilik ile hiç münasebeti yoktur. Demek ki iktisat nedir? Ahlak-ı âliye-i peygamberiyedendir. Peygamberimizin yüksek ahlakındandır. Belki kainattaki nizam-ı hikmeti ilahiyenin medarlarındandır. Aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın kainata koymuş olduğu o hikmet nizamlarından, kanunlarından, düzenlerinden birisidir. Hırs neleri intac eder? Hısset neleri intac eder, içine alır, dahil eder? Sefillik, bahillik, tamakarlık ve hırsın bir halitasıdır. Ne? Hısset yani cimrilik, açgözlülük, doymak bilmemezlik, malını boş yere sarf etmek, fakir bir hale düşmek gibi bunların hepsini içine alan bir hakikattır. İktisat ve hısset, cimrilik birbirinden çok ayrı şeyler demek ki. Burada sonunda da şunu alıyor. İmam-ı Azam bu sırra işaret olarak la israfe fil hayr kema la hayra fil israf. Yani hayırda ve ihsanda müstahak olanlara israf olmadığı gibi israfta da hiçbir hayır yoktur. İsraf ne netice veriyordu? Hırsı. Hırsın da üç neticesi vardı. Bunlardan birisi kanaatsizlik. Bu da bizi sahaya çalışmaya şevkimizi kırıyor, tembelliğe atıyor, kolay para kazanmaya sevk ediyor. Belki de gayrimeşru yollara sokarak demek ki bizi böyle manende mesul duruma düşürüyor. İkincisi de hırsın ikinci neticesi haybet ve hasaretti. Yani mahrumiyet ve zararda olmaktı. Hırs bunları netice veriyordu. Maksuduna ulaşamıyordu insan. Böyle haybet ve hasaret hırsın neticesiyle istediğini, arzu ettiğini elde edemiyordu hırslı hareket ederse. Ama kanaat ederse o rızıklar, o nimetler istedikleri adeta ayağına koşuyor, kendisine veriliyordu. Üçüncü bir neticesi de hırs demek ki ehli iman için, hususan ehli takva için mühim bir neticesi, ihlası kırıyor, ahirete dair amellerimizi ne yapıyor? Zedeliyordu. Demek ki bu kadar tehlikeli bir şey.
Zekat vermek ve iktisat etmek mal tecrübe sebebi bereket olduğu gibi israf etmek ve zekat vermemek sebebi ref-i bereket, bereketin kalkmasına sebep olduğuna hadsiz vakat vardır diye üstadımız böylece bu iktisatla israfla ilgili kısa kısa hakikatleri de hatırlamış olarak İktisat Risalesi'nde böylece bitirmiş olalım. Hepimizin Ramazan'ı tekrar mübarek olsun. Cenab-ı Hak bayrama da hayırlısıyla kavuşmayı nasip etsin inşallah. Tekrar Allah yaptığımız ibadetleri, duaları, okumuş olduğumuz evratları, hatimleri hepsini kabul etsin. Dergâh-ı izzetinde bizi ahseni kabul ile bunları makbul ve kabul eylesin. Allah hepimizden razı olsun inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.